Psikiyatrik hastalıkların pek çoğunun, hemen hemen tamamının tedavisinde ilaçların yanı sıra ek tedaviler de kullanılır. Psikoterapi en başta gelir, en yaygın kullandığımız tedavi aracıdır. Depresyon, kaygı bozuklukları, obsesif kompulsif bozukluk, hatta hatta psikotik bozukluklar dediğimiz bozukluklarda hastanın ve ailesinin psiko eğitimi, destekleyici psikoterapi araçları, sosyal çalışmalar çok önemli yer tutar. Yine çocuk yaş grubunda gelişimsel bozukluk spektrumu başta olmak üzere ergoterapiler, dil konuşma terapisi, özel eğitim destekleri yine ilaç tedavilerinin yanında çok önemli yer tutmaktadır. Yine ilacın yeterli olmadığı durumlarda ikinci basamak, yani biyolojik tedavi anlamında beyin uyarım teknikleri kullanabiliyoruz. Nedir bunlar? Manyetik uyarım tedavisi ya da bir aşama daha ciddi olan tablolarda elektrokonvülsif terapi çok başarıyla uygulanmakta ve ağır psikiyatrik tabloların sonlandırılmasında bizlere yardımcı olmaktadır.